Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünü vlog günü ilan ediyorum. Birlikte bir çizim date'e çıkacağız. Ben yataktan yeni kalktım. Önce şöyle bir güzel bir kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra da hazırlanıp bir yere gideceğiz. Nereye gideceğimizi ben de bilmiyorum. Bugün günlerden cumartesi ve hava İstanbul'da inanılmaz güzel. Yani on yedi derece, on sekiz derece falan olacakmış. Ben bunu duyduğum zaman asla yerimde durmam. <laughs> O yüzden bugünü değerlendireceğiz bakalım. Çizim date olmasının sebebi, yani aslında gezmek isterdim. Ama şu anda e, elimdeki kitap projesinin artık bitmesi lazım. E, o yüzden bu birkaç gün harıl harıl çalışmam lazım. Son on sayfa falan kaldı galiba ve yaklaşık bir haftalık bir sürem kaldı. Bu biraz e, hızlanmam gerektiğinin göstergesi. Ama hallederiz. Hiç sıkıntı değil. Hallederiz. Şimdi o zaman şöyle güzel bir kahvaltı edelim. Ondan sonra da hazırlanıp çıkalım. Kahvaltımı ettim, geldim. Çayımı da aldım. Şimdi hazırlanacağız. Giyineceğim. Birazcık böyle bir yüzümü toparlayacağım. Yalnız hala nereye gideceğimi bilmiyorum. Açıkçası sandalyemi alıp böyle bir işte park gibi bir yerde oturmayı düşündüm ama yani o sandalyeyi taşımak da bana işkence. O yüzden en iyisi bir kahvecide oturmak <laughs> diye düşünüyorum şu an. Üşendim. Şimdi sorun da şu. Şubat ayındayız ama hava on sekiz derece olacak. İşte ne giyeceğim bilmiyorum. Neyse çözeceğiz. Hadi gelin. Makyajımı birazcık toparladım ve geldim. Şimdi şöyle bir rimelimi süreceğim. Bir an önce çıkmak istiyorum. Çünkü bir an önce başlamak istiyorum çalışmaya. Şimdi freelance çalışmanın zorluğu, hani benim kendimde gördüğüm ve baş etmekte zorlandığım şey mesai saatleri. Birazcık geç kalkınca, birazcık işte dur şunu da yapayım, öyle başlayayım falan deyince mesai saatleri kayıyor ve işte günler de kayıyor bir şekilde. Mesela ben kendi kendime şey diyorum, bundan sonra pazar günü çalışmayacağım. Ama öyle olmuyor yani. Bir şekilde ben yine kendimi pazar günü çalışıyorum. Bunu bir hafta yapabiliyorum mesela. Benim bir saatim yok, bir günüm yok. Ama tabii şey var yani. Bir çarşamba günü tamam ben bugün çalışmayacağım, bugün dinleneceğim deyip gün ortasında gezebiliyorum falan. Hani böyle faydaları tabii ki yok değil. Ama freelancerlığın beni yorduğu bir noktadayım. Bir de gloss sürelim.
Şimdi çantamı hazırlayalım. Yanıma tabii ki tabletimi alacağım. Çünkü bugünün amacı çalışmak. Güneş kremimi alacağım. Şarj aletimi kesinlikle alacağım. Sonra bir de galiba yanıma bir eskiz defteri de alacağım. Çünkü ne zamandır e, dışarıda çalışmıyorum. Belki böyle bir e, eskiz defterimle çıkmak iyi olabilir. Kalem seçelim. Şöyle bir Koh-i-Noor'un şöyle bir kalem var, onu alıyorum. Şöyle bir kalemim var, onu alıyorum. Şöyle bir kalemim var. Bunu çok seviyorum. Bu olsun silgim. Tamam, çantam da hazır. Ee, yavaştan çıkalım hadi. Bu arada az kalsın unutuyordum. Tripodumu götüreceğim. Bunu nasıl unuturum ya? Bunu da çantama atıyorum. Hello, ben evime geri döndüm. Kahvecide yaklaşık iki buçuk üç saat kadar falan çalıştım. Sonra birazcık yoruldum ya. Neyse dedim bari eve gideyim. Bu sefer de eve gitmem bir saat sürdü yani. Ve evime çok yakın bir yerdeydim. Buna rağmen bir saat sürdü. Neden? Çünkü herkes kendini sokaklara atmış. Benim gibi. Ben de attım ya. <laughs> Neyse, kahvecide e, geldiğim noktayı göstermek istiyorum. Vallahi hatırlamıyorum bile. Ne, ne yaptığımı hatırlamıyorum bile. Baya, ben böyle hatırlamıyorum ya. Baya bir güzel oldu. <laughs> Çok beğendim ya. <laughs> Hatırlamıyorum. Ya. O kadar bunalmışım ki demek ki. Çok az şeyimiz kalmış yapılacak. Bakınız. Şunu görmeyin. Şu deniyorum ya. Bu bir pamuk şeker esintisi gibi bir şey olacak işte. Ön planımız yok. Ön planı yapacağım bu akşam ya bugün. Sonra karakterimizin, şu karakterimizin bacağı yok. Şurada da bir karakterimiz var. Onun da bacaklarını yapmamışım. Onları yaparız. Arkaya bir tane nine karakter gerekecek. Limonatacı. Bayağı bir standlarla uğraştım. Mesela eskizde çok basit çizmişim. Ama boyarken bayağı bir geliştirdim onları. Bakın şimdi göstereyim size aradaki farkı. Eskizde normalde böyleydi standlarımız. Sonra onları birazcık geliştirdim. Yani çok aşırı bir fark olmadı ama biraz gelişti işte. Şöyle oldu. Şu, şunları ekledim. Şu tabelalarını falan ekledim. Şurada uçan bir para var. Zaten ana konu da bu aslında. Şu parayı yakalamaya çalışıyor çocuğumuz. Bunu bitireceğiz bu akşam. Şimdi bunu bitirdikten sonra da yetmeyecek tabii ki. Bir sayfa daha çizmem gerekiyor. O yüzden vinyetlerden bir sayfa seçtim. O da galiba bu.
Şu kumbara vinyetini boyarız. Var ya, bu kumbara beni delirtmişti ya. Bu kumbara beni gerçekten çok zorlamıştı. Bu metinde bayağı detaylı bir şekilde aslında betimleniyor ama oturtamadım kafamda işte bir şekilde. Ve günlerce mesela diğer çizimleri yapıyorum, bir yandan da kumbara şurada. Sürekli kumbarayı düşünüyorum. Vakit de kaybetmek istemiyorum. Bir şeye takılı kalmak istemiyorum şimdi. Bunda takılı kaldım. Günlerce bunun üstüne uğraşamam yani. Bir yandan düşünüyorum, bir yandan da diğerlerini çiziyorum. Neyse işte en son çizdiğim şey falan bu galiba bütün kitapta. Ve şu anki halinden çok memnunum o yüzden. <laughs> Çok fazla düşünülmüş çünkü. <laughs> Kendimle gurur duydum onu çizebildiğim için. Bunu başarabildiğim için. Neyse bugün onu boyarız. Ve sonra paydos ederim diye düşünüyorum. Yarın da pazartesi günü özel dersim var karakter tasarım üzerine. Onun için birazcık böyle bir çalışırım. Neyi anlatacağımı, e, ne çizdireceğimi falan filan şöyle bir düşünürüm. Ödev falan ne olsun. Böyle genel bir planlamasını yaparım istiyorum. Öyle yani yarına kalıyor o. Normalde onu da bugün yapacaktım ama şu saat oldu, saat da beş buçuk olmuş yani. Neyse. Şimdi birazcık dinleneyim, ondan sonra çalışmaya geri dönelim.
One eternity later.
Saat sekizi gösteriyor. Ben işimin başına yeni oturabildim. Birazcık yorulmuşum. Uyudum, uyandım, dinlendim yani. Şimdi artık gerçekten hazırım. Hem mental olarak hem fiziksel olarak. Yani yorulmaya vakit yok. Şimdi e, o gösterdiğim sayfa vardı ya. Oradaki pamuk şekeri tamamlayacağız. Pamuk şeker bulutunu. Ondan sonra ön planını yapacağız ve karakterleri tamamlayacağız. Sonra da bırakıyorum artık gerçekten. Aa, vinyet. Kumbara vinyeti. Kumbara vinyeti var. Tamam. Yapacağız yani. <laughs> Başka çare yok resmen, böyle bir, bir yıkıldım bir an ya. Yapacağız ya, yapacağız. Tamam hadi. Başlıyorum. Şimdi eskizlerimi soldurdum birazcık. Yeni bir katman açtım. Altın rengi olduğu tasvir edilmiş. O yüzden şöyle bir önce rengini giriyorum. Daha sonra nereye gölge yapacağımıza falan karar veririz. Önce rengi gireceğim.
Şimdi anahtarı tamamlıyorum. Ve bunu burada bırakacağım artık. Gerçekten çok yoruldum ve yansımaya başladı yorgunluğum. O yüzden şimdi şöyle yapmaya karar verdim. Bu ucu da altın olsun. Böyle oldu bu arada en son hali. Şöyle göstereyim birazcık daha sizi yaklaştırayım. Bakın. Böyleli. Böyleli oldu işte ya. Yarın gölgesini tamamlarım. Şurada yıldızlar olacak. Tık tık tık. Şu tepesinde de yıldız işlemeleri olacak. Şuraya şu kapağı yapmayı unutmayalım. Şurayı işaretleyeyim. Şöyle şurada bir kapak olması lazım. Kumbara açıldığında. Bakalım editörüm ne diyecek bu yeşil olmasına bu işlemenin. Acaba tamamen altın mı istediler? Ama yani bir onunla ilgili betimleme olmadığı için özgürüz onda ya. Birazcık kendimden bir şeyler katmayı ben seviyorum. Güzel oldu ya, ben beğendim gibi. Hiçbir zaman hiçbir şeyi tam olarak beğenmem. Ve bu zaten benim başıma iş açan bir şeydir yani. Ama mutlu muyum şu anda? Mutluyum. En azından. Yarın galiba anahtarı büyüteceğim ben. Şu kilidini büyüteceğim. Hadi yıldızları da yapalım bari. O da işten bile değil yani. O yüzden. Yarına ne kadar az iş bırakırsam o kadar iyi. Yarın için planlarım da belli değil. Boyayalım bakalım. Şimdi bu yıldızlara hafif bir turunculuk lazım sanki. Yani çok aşırı sarı sarı oldu bu sayfa. Ama ben ne yapacağım mesela şimdi bu sarılığı bozmak için ters köşe bir gölge yapacağım. Ters köşe bir gölge. Budur. Ben bugünlük bırakacağım galiba çalışmayı. Çok yoruldum. Yani ellerim ödem yaptı niyeyse. Parmaklarım şişti. Çok ilginç. Çalışmaktan parmaklarım şişti. <laughs> Evet, çalışmayı bırakıyorum. Benim için paydos vakti gelmiştir. Saat de bir olmuş zaten. İşte mesai saatlerinin dışına çıkmaktan bahsetmiştim ya. Aynen şu an o oluyor. Neyse artık ne yapayım. Bugün çok verimli bir gün oldu ama. Bakın bugün çok verimli bir gün oldu. Hem bir tane vinyet bitirdim hem de çok detaylı bir sayfayı bitirdim aslında. Bitirmedim de bitirdim sayılır işte. Neyse. Şimdi yatağıma yatıp dizi izlemek istiyorum birazcık. Bu arada eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.